Çok kıymetli basın mensubu arkadaşlarım. Bugün bir mahrumiyet bölgesini dile getireceğiz basın toplantımızla beraber. 2021 yılının Mart ayındaydı sanıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapmış olduğum bir konuşmada Gümüşhanelilere ve yöre halkına seslenmiştim. Demiştim ki elimiz elinizde, yüreğimiz yüreğinizde olacak ve bütün sorunlarınızı takip edeceğiz. Bir sahipsizlik tablosu içerisinde kalmasına göz yumamayacağımız bir yer. Gümüşhane, Giresun ve bölge. Bu sahipsizdir anlamında söylemiyorum. Ama yeterli ilgiyi görüp görmediği konusunu kamuoyu tartışsın diye söylüyorum. Basın toplantımızda Harşit Vadisi platformu üyeleri var yanımızda. Gümüşhaneliler Kültür Sanat, Çevre ve Sosyal Dayanışma Derneği üyeleri var. Onlarla birlikte Gümüşhane ve Giresun'un bulunduğu coğrafyadaki yılan hikayesi bir yol isteğini dile getireceğiz. 2016 yılında ihalesi yapılan, 2018 yılında Karayolları tarafından onaylanıp ihale dosyası hazırlanan bir yol. Bir türlü yapılmayan bir yol. Giresun'un Tirebolu ilçesinden Gümüşhane'nin Torul ilçesine. Dünya güzeli bir coğrafyadır aslında, biliyor musunuz? Yol yaparken bile insanın yüreğinin gerçekten bir şekilde sızladığı, tek bir ağacına yok edemeyeceğiniz, coğrafyasına dokunamayacağınız bir bölge. Orada geçerken insan kendisini cennette zanneder. Zaten yörenin tamamı böyledir. Ama yol olağanüstü de bir ihtiyaçtır. Doğada var olma, başka coğrafyaları, kültürleri tanıma, yaşadığı dünyaya hükmeden kendini yoktan var etme çabalarındaki tasarımlarından biridir yol tarih boyunca. Bunun ilk örneği Roma İmparatorluğu döneminden başlar milattan önce, ta bizden önceki egemen, emperyal yapısı itibariyle Osmanlı'ya kadar gelir. Mimar Sinan'dır en canlı örneklerden bir tanesi. En güzel örneklerden bir tanesi. Osmanlı nereye gidecek olsa oraya yol yapmış, köprü yapmış, onun üzerinden geçmiş, oraya başka bir yapıyı taşımış. Oradan da başka bir yapıyı bu tarafa taşımıştır. Şimdi bütün bunları göz önünde aldığımızda yolun ciddi bir ihtiyaç olduğu kesin. Karadeniz coğrafyası zor bir yer. Ulaşımı sağlamak da zor. Doğu Karadeniz'de dağlar kıyıya paralel uzanır. Çok güzeldir, harikadır. Ama oradan denize ulaşmak istediğiniz zaman biraz böyle uğraşmanız lazım. Biraz mücadele etmeniz lazım ve biraz da yatırım yapmanız lazım. Gümüşhane ve çevresi en uygun biçimde Harşit Vadisi'ni takip eden yolla Karadeniz'e bağlanıyor. Bunun anlamı şu. Aslında Gümüşhane ve Giresun üzerinden Yani Karadeniz coğrafyası üzerinden dünyanın bir başka tarafına bağlanıyorsunuz. O taraftan da bu tarafa bağlanıyorsunuz. Bu kadar önemli, bu kadar kıymetli bir yoldan bahsediyoruz. Bu ulaşımın sağlıklı ve kolay bir biçimde sağlanması için gerekli yolun az önce söylediğimiz gibi 2016'da ihalesi yapılıyor. 2018'de Karayolları Bölge Müdürlüğü tarafından onaylanıp ihale dosyası hazırlanıyor. Şimdi 2023 yılının başındayız. Aradan 5 yıl geçmiş. Burada temsilen bulunan arkadaşlar Gümüşhane halkı adına soruyor. Bu yol neden yapılmıyor? Niye bekliyor? Nedir mesele? 21. yüzyılın Türkiye'sine yakışır bir durum değil bu. Çözmemiz lazım. Ağır eleştirmek ve saldırgan bir ifadeyle dile getirmek için burada değilim ben. Ben Türkiye milletvekili olarak doğduğum ve çok da doyduğum yöreye olan sorumluluğum gereği bunu burada dile getiriyorum. Birlikte çözmemiz gerekir. Dile getireceğiz, konuşacağız, olgunlaşacak, zaman kaybını telafi edeceğiz ve birlikte bu meseleleri çözeceğiz. Bu konuda hızlı bir açıklamayla beraber hızlı bir yol haritasının çizilmesi gerektiği kesin. Hikayenin ikinci kısmına gelelim. Birinci kısım Tirebolu, Torul yolu. O coğrafyada zorunlu bir yol. O coğrafyanın var olan tarihsel, kültürel, çevresel bütün güzelliğine ulaşabilmek ve orayla bağ sağlayabilmek için zorunlu bir yol. Buradan bölgeyle ilgilenen herkese çağrıda bulunuyorum. Bu yol için çaba gösterin. Bu yol için zaman ayırın. Bu yol için kaynak ayırın. Bu yol için birlikte enerji ayıralım ve bu yolu bu yıl içerisinde olgunlaştıralım. Belki bu yılın ödenekleri içerisinde yok ama en azından önümüzdeki yıl başlanacak hale getirelim. Bu platform üyeleri, bu coğrafyanın temsilcileri bu yürek temizliğiyle beraber bunu talep etmeye, Yüce Meclis'e, halk iradesinin sağlandığı yere bunu talep etmeye geldiler. Ben de naçizane onların adına burada temsilen konuşuyorum. Hikayenin ikinci kısmı Ecel Köprüsü dediğimiz bir köprü. Büyük şehirlerde yöreye seyahat etmek isteyen insanların 3 tane alternatifleri var. Bunlardan bir tanesi Tirebolu Kürtün yolu. Az önce söylediğimiz yol değil mi efendim? Az önce bahsettiğimiz yol. Aynı zamanda Torul yolu, Kürtün yolu, Gümüşhane yolu, Erzincan, Erzurum ne derseniz hepsi buradan geçebilecek bir yol. İkincisi Şebinkarahisar Alucra Şiran istikameti. Üçüncüsü ise Suşehri Gölove Semederesi mevkii. Bu üç yolun da kaderi aynı.
Bu yollardan hangisini seçerseniz seçin, zorlu, konforsuz, tehlikeli bir yolculuk yapmış oluyorsunuz. Dünya güzelliklerini görüyorsunuz ayrı. Oralardan geçmek insanın için zaman ayırması gereken ve oraları keşfetmesi gereken bir şey. Ama az önce söyledim ya, bu ikinci söylediğim yol bir ecel yolu da aynı zamanda. Can güvenliğinin olmadığı, insanların her an risklerle burun buruna kalabildiği bir yol. Giresun iline bağlı Çamoluk ve Gümüşhane iline bağlı Şiran ilçe sınırları içerisinde ana güzergah D100 karayolu tek şerit bir köprüyle bağlanıyor. Tek şerit bir köprüyle. Koca şehirler arası yol, hatta sanıyorum karşı karşıya gelseniz birbirinize yol vermeniz gerekir o köprü üzerinde, değil mi? Aracın biri bekleyecek, diğeri geçecek, böyle bir tablo. Bu köprü Karayolları 16. Bölge Müdürlüğü bünyesinde Suşehri Şube Şefliği'ne bağlı. İstanbul, Ankara, İzmir gibi şehirlerden gelen araçlar Sivas Suşehri üzerinden Gölova, Gölova'dan da arasında Ecel Köprüsü denilen YSE Köprüsü diye de geçiyor. Üzerinden Gümüşhane'nin ilçesi Şiran'a bağlanıyor. Bu yolu kamyonlar, otobüsler, binek araçları kullanıyor. Uluslararası bağlantıların yoğun olduğu bir yol, fakat söz konusu köprü tek şerit, az önce söylediğim gibi. Yetersiz ve oldukça dar. Trabzon'dan İç Anadolu'ya limandan gelen araçlar, yani büyük kamyonlar, yani ticari yük taşıyanlar da bu yolu kullanıyorlar. Burada her yıl ölümcül, büyük hasarlı kazalar yaşanıyor. Sürekli kaza olmasına rağmen kaldırım ve demir onarımı dışında bir düzenleme yapılmamış. Sorunu çözüm getirmek yerine biraz dostlar alışverişte görsün halinde bırakılmış. Köprünün yapılması için ihaleye çıkılıyor. Firmanın birisi ihaleyi alıyor. İsmini zikretmemizin doğru olmadığını düşünüyorum burada. İşin yapımını üstleniyor 2021 yılı içerisinde. Fakat öngörülemeyen maliyet artışları nedeniyle 2022 yılının Haziran ayında işi bırakmak zorunda kalıyor. Firmayı suçlamak için bunları söylemiyorum. Türkiye olağanüstü koşullar yaşadı o dönemde. Akıl almaz ekonomik hamleler büyük maliyetler yarattı. Büyük bir ihtimalle bu firmada o maliyetleri kaldıramadığından dolayı ben bu işi bırakmak durumundayım, sözleşmeyi feshetmek durumundayım dedi. Aralık ayı itibariyle İl Genel Meclisi'nde bu dosya görüşüldü ve Sayın Cumhurbaşkanımızın daha önce burayla alakalı bir yıl içerisinde bu yol tamamlansın talimatına rağmen yine Sayın Cumhurbaşkanımızın ekonomideki hamleleri nedeniyle oluşan ağır tablo ve maliyetler bu yolun yapılmasını engelledi. 12. ayda İl Genel Meclisi'nde yapılan toplantıda, İl Özel İdaresi'nde yapılan toplantıda Bu yolun tekrar bakanlık tarafından ihaleye açılması gerektiği yönünde bir karar alındı ve vurgu yapıldı. Şimdi buradan Sayın Bakan'a sesleniyorum. Bu soruları ve daha fazlasını arkadaşlarımız, özellikle Giresun Milletvekilimiz Sayın Necati Tığlı Sayın Bakan'a iletti bu yöreyle alakalı, yöre milletvekili olmaktan kaynaklı. Hızlı bir biçimde daha fazla can ve mal kaybına neden olmadan bu yolun sorununun çözülmesini talep ediyor arkadaşlarımız. Ben de talep ediyorum. Onların sesi olarak, onların bu meclise göndermiş olduğu bir temsilci olarak onlarla beraber ben de talep ediyorum. Bu iktidar aslında yıllarca yapmış olduğu yollarla övünen bir iktidar. Burayı göz ardı etmesin. Burayı da görsün. Daha fazla zaman kaybetmeyelim. Evet, ekonomik şartların olağanüstü hale gelmesi öngörülebilir bir şey değil yüklenici firmalar açısından. Ama şimdi hızlıca bu öngörülemez tabloyu yaratan iktidarın buraya bir çözüm üretmesini arkadaşlarımızla birlikte talep ediyoruz. Ve takipçisi olacağız. Takipçisi olacağız o yöre halkı adına. Bir hesaplaşma anlamında söylemiyorum. Bir sorgulama anlamında söylemiyorum. Bir hızlı davet, hızlı çalışmaya davet anlamında bunu söylüyorum. Ayrıca bir sözde Gümüşhane'yi ve Giresun'u temsil eden arkadaşlarımıza söylüyorum. Kamunun her makamında olan, temsil yetkisini öyle ya da böyle almış olan, yetki almış olan arkadaşlarımıza söylüyorum. Bugüne kadar yapacağız, edeceğiz dediniz. Oyaladınız yöre halkını. Yine size de hesap sorma anlamında söylemiyorum. Bundan sonra gelin hep beraber taşın altına elimizi koyalım, enerjimizi birleştirelim, sinerji yaratalım. Daha fazla bu bölgeyi bir mahrumiyet bölgesi durumunda bırakmayalım. Bu işlere çözüm bulalım. Çünkü kaybettiğimiz her canın vebalini omuzlarımızda taşıyoruz. Yaşanan her türlü hasarın ve acının vebalini omuzlarımızda taşıyoruz. O yüzden sorumluluk almamız gerekiyor. Daha önce başlangıçta da söylediğim gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında söylemiştim. Elimiz Gümüşhanelilerin elindedir, yüreğimiz Gümüşhanelilerin yüreğindedir. Bu sadece Gümüşhane'ye özgü de değildir. O coğrafyanın tamamına özgüdür. O coğrafya şu anda mevcut iktidara çuvallarla, sandıklarla oy vermiş bir coğrafya. Karşılığında reva görülmesi gereken muamele biraz daha ihtimam olması gerekirdi. Niye verdiniz demiyorum. Vatandaşımız istediği partiye istediği şekilde oyunu kullanması gerekir. Orada hiçbir beis yok. Ama duyarlı olmamız lazım. O duyarlılığa davet ediyorum. Az önce söylediğim yöreyi temsil eden yetkililer, temsilciler dediğim arkadaşlarımız. Onları birlikte tekrar enerji harcamaya davet ediyorum. Yöre halkının tamamı, Giresun ve Gümüşhane halkı içinde olmak üzere Tüm vatandaşlarımızın güvenli, huzurlu, bolluk içinde, refah içinde yaşayacağı bir tabloyu Türkiye çok yakında tesis edecek. Ben bunu biliyorum. Bakın burada da bir siyasi parti ayrımı yapmaksızın söylüyorum. Türkiye çekebilecek olduğu kadar yükü bugüne kadar çekti. Artık sıçrama noktasındadır. Önümüzdeki yıllar Türkiye'nin sıçrama noktasıdır. Şahlanma noktasıdır. Ekonomik anlamda daha adil ve daha üretken bir Türkiye'nin oluşma noktasıdır. O tabloya bugün artık çok sıradan sayılan yol, su, elektrik, sıradan insan hakkı sayılabilecek bu ihtiyaçları çözerek girmemiz lazım. Çünkü o tablo başka bir tablo. Dördüncü sanayi devriminin yarattığı huzur, bolluk, bereket, adalet ve refah içerisinde yaşama tablosu bir an önce gerçekleşmesini buradan diliyorum. Şimdi izin verirseniz arkadaşlarımıza sözü bırakmayı düşünüyordum. Ama meclisimizin iç tüzüğü ve buradaki yönetmelik gereği onlar konuşmakta burada biraz engelliler yasal anlamda. En azından ama tariflerini yapabileyim. Çınar Bey, Harşit platformunun başkanı. Burada yönetim kurulu üyeleriyle birlikte burada. Verdiği emekten dolayı kendisine çok teşekkür ediyorum. Olağanüstü bir emeği uzun süredir veriyorlar. O yörede doğup büyümüş, o yörenin bir evladı olarak yürekten teşekkür ediyorum kendisine. Kamil Koç Bey, Gümüşhaneliler Dayanışma Platformu Çevre Kültür Derneği yöneticileriyle burada birlikte. Onun da yönetim kurulundan arkadaşlarımız var. Ona da çok teşekkür ediyorum. Çevre ve doğa ile ilgili bölgemizde vermiş oldukları bir mücadele var. Çok saygın olduğunu düşünüyorum. Çok önemli olduğunu ve yerinde olduğunu düşünüyorum. Bizimle burada yürek koyan herkese teşekkür ediyorum. Ve bugüne kadar bu yürekleri koyamamış olan arkadaşlara da diyorum ki bizim yüreğimiz çok sıcak. Gelin birlikte yüreklerimizi birleştirelim. Bölgemizi bu mahrumiyet bölgesi tanımından uzaklaştıralım. Bölgemizin halkı olağanüstü güzel, olağanüstü kendi ülkesine, kendi devletine, kendi milletine katkı sunan bir halktır. Ona hak ettiğini gecikmiş olsak da, özür mahiyetinde de olsa da bir an önce verelim ve bu iki önemli sorunla beraber başka sorunları da var bölgenin. Onları da bilahare başka toplantılarda ve başka çalışmalarda dile getireceğiz. Ama bunları ısrarla ve inatla daha fazla sürüncemede bırakmadan birlikte çözelim diyorum. Hepinize güzel günler diliyorum. Soru varsa alalım arkadaşlar. Soru varsa alalım, yoksa müsaade isteyeceğiz. Gümüşhane basınından da yok galiba. Buyurun Adem Bey.
Şimdi tabii burada birkaç konu var. Gümüşhane ile ilgili yol ama şu anda platformun önemli olan konusu gerçekten bölgemiz için yol konusu.
Tabii.
Çok değerli. Tabii bugüne kadar Gümüşhane ve bölgedeki Tirebolu, Şiran, Çamoluk o bölge siyasi anlamda ilgisiz kaldı.
Sizin böyle bir konuya el atmanız, bir siyasi olarak bir bölgede gelmiş bir milletvekili olarak İstanbul milletvekili olmanıza rağmen Gümüşhane'nin ve bölgenin sorunlarıyla ilgilenmeniz tabii ki takdire şayan bir konu.
Estağfurullah.
Çünkü Gümüşhane ve o bölge insanı gerçekten biraz yalnız kaldı sorunlarıyla. Tabii siz sorunları da takip ediyorsunuz, biz de izlediğimiz kadarıyla. Biraz daha fazla ilgi göstermenizi bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Bölgenin duyarlılığı göstermenizi.
İltifatlarınıza teşekkür ederim. Bölgenin sahipleri sivil toplum örgütleri. Onlar buradalar zaten. Eğer sivil toplum örgütleri sağlıklı çalışıyorsa siyasiler onlara ayak uydururlar. Ayrıca o bölgede siyasi parti farkı gözetmeksizin tekrar söylüyorum, seçilmiş, halkı temsil eden, hak ettikleri oylarla birlikte burada olan ve bürokraside çok kıymetli yerlerde olan arkadaşlarımız var. Ben onların hakkını da yemek istemem. Onlara hadsizlik de yapmak istemem. Hepimiz haddimizi bilerek sorunlarla ilgilenmemiz lazım. O had sınırları içerisinde ilgilenmeye çalışıyorum. Az önceki davetim onlaraydı zaten. Onların da iyi niyetle bu davete icabet edeceklerini ve bölgeye sahip çıkacaklarını biliyorum. O bölgenin evlatları o bölgeye sonuçta sahip çıkarlar. Bugüne kadar oluşan ihmali tabii ki göz ardı edemeyiz. Tabii ki değerlendirir bölge halkı. Onunla alakalı kendisi bir yargıya ulaşır. Benim acil ve çok kıymetli olan bu sorunları hormonlamam, siyasi olarak hormonlamam çok doğru olmaz. Doğru da bulmam. Bir başkası yapsa onu da doğru bulmam. Ben o bölgenin ekmeğini yemiş, suyunu içmiş, orayı vatan parçası olarak gören bir milletvekili olarak haddim sınırları içerisinde sahip çıkmaya çalışıyorum. Hadsizlik yaparsam bölge milletvekillerine ayıp ederim. Doğru olmaz. Ayrıca o konuyla ilgili az önce söyledim. Milletvekilimiz Necati Tığlı'nın soru önergeleri var. Ya Resul Bey'in var, diğer arkadaşlarımızın var. Takip ediyorlar ama bugüne kadar sonuç alınamamış olması, yeterli dikkatin çekilememiş olması anlamında bu eleştiriyi ve çağrıyı burada yaptım. Yoksa bütün milletvekillerine ve bütün diğer bürokratik temsil yeteneğine sahip olanlara saygı duymamız gerekir. Demek ki bir hata var burada. Hata hepimizin hatası olarak kabul edeceğiz ve bir an önce bu çözümü zorlamak durumunda kalacağız ve birbirimize ihtiyacımız var. Kimseyi ötekileştiremeyiz burada. Ben İstanbul Milletvekili olarak haddimi bilebilecek şekilde buraya girmek durumunda kaldım. Sivil toplum örgütünden sevgili kardeşlerimiz, arkadaşlarımız değer verdiler. Bu konuyla bizim de ilgilenmemiz gerektiğini istediler. Doğal olarak nihayetinde Türkiye Milletvekiliyim ama bilgilendirmeler yaparak bu konuyla ilgilendim. Siz haklısınız, doğru söylüyorsunuz. Herkesin daha fazla ilgilenmesi gereken bir bölge orası. Herkesi o ilgiye ve bilgiye davet ettik zaten. Var mı başka arkadaşlar? Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ederim. Emeğinize sağlık arkadaşlar. Sağ olun.
Vekilim, çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Gelelim daha söyleyeceklerimiz.